Söylenmedi hiç.
Bu gördüğünüz futbolcu Haaland. Bir gün boyunca Haaland gibi beslenerek size deneyimlerimi paylaşacağım. Tüm öğünlerinde sakatat yiyor. Bakalım ben de tüm öğünlerime sakatat deyince nasıl bir enerji patlaması yaşayacağım? Tuvalette ne gibi <laughs> sorunlar çekeceğim? Size bunları göstereceğim. İzlemede kalın.
Bu gördüğünüz adam Cristiano Ronaldo. Herkes biliyor ki Ronaldo'nun fiziği, dayanıklılığı, her şeyi çok iyi. Neden? Çünkü bu adam farklı besleniyor. Ben de bugün onun gibi besleneceğim.
Bu gördüğünüz adam Icardi. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videomda bir hafta Icardi gibi yaşamıştım. Ama o zaman bol kalorili yemekler yemiştim. Bugün Icardi'nin diyet öğünlerini deneyeceğim. Hadi hep birlikte yemekleri yiyelim.
Haaland ne haber?
İyi oğlum, sen ne yapıyorsun?
Boş zamanlarında gol atmıyorsun.
Ha, ya bu aralar yorgunuz be.
Gerçek topçu burada yalnız.
Beslenmede biraz zorluk çekiyoruz.
Tabii efendim.
Besleneceğiz bugün.
Besleneceğiz, bu Anadolu topçusu bu.
Ha siz Premier Liglerde gezin. Siz gezin.
Ben Arabistan'dayım.
Ama sen Arabistan'a gittin oğlum ya. Ama oğlum daha yapacağını da yaptın ya.
Oğlum ama Arabistan da şu an Arabistan yani.
Şş, bak şu an 30 yaşında en formda forvet.
Göbek de gidiyor.
Şöyle de bir şey düşün, 30 yaşında
Süper Lig'desin.
<laughs>
<laughs>
Ligimiz kaliteli.
Lig kaliteli.
Öyle öyle konuşma, boş yapma canım.
Bu sene lig kaliteli oldu.
Bir de
Szymański.
Ya kanka baba,
Szymański.
<laughs>
şimdi şöyle bir şey var. 24 yaşında gelip oynamak var, 32 yaşında bitmiş halde gelip oynamak var.
Hayır, benim en korktuğum forvet kim biliyor musun Süper Lig'de?
Oynuyor ama.
Kim?
Hasan Bolanga'ydı.
Evet.
<laughs> Şaka sallıyorum ya.
Karım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi videomuz başladı. Emir, Ronaldo oldu, Hicazi, Haaland. Bu nasıl bir stil kankam? Saçı sarı yapamayınca gözlüğü mü sarı yapayım dedim.
Kanka. Ay saç sarı, gözlük sarı değil. Bu gözlük bilmiyor musun kanka Haaland'ın rutinde bu gözlüğü taktığını?
Evet.
Böyle bir şey mi takıyor işte?
Var tabii canım.
Ya yalan atmayın lan.
Rutinde bu gözlüğü takıyor.
Evet ya.
Yemin ediyorum sana U ışınları, X
Tamam.
Evet.
ışınlarından korunmak için boyu uzasın diye adamın.
Ya
21 yaşında hala boyu uzuyor
Bu
ha daha küçük
adamın.
adam
gerçi, o da doğru.
Allah Allah.
doktor biliyor ya.
Abi doktor biliyor da kursanla sallıyor gibi geldi bana da.
Ve ay bizim hatamız da biliyor musun kankam? Biz geceleri uyumadık Emre seninle.
Kan melatonin salgılamadı.
Geceleri uyusaydık ve bu gözlüğü taksaydık melatonin salgılatıp hala uzuyor olurduk 30 yaşında.
Ben sanmıyorum.
<laughs> Ben sanmıyorum.
<laughs> Ben sanmıyorum bir dakika. Sen Ronaldo dedik. Hicazi Haaland dedik. Ben de gördüğünüz üzere arkadaşlar geçen haftaki videodan Icardi. Şimdi 3 futbolcunun sabah kahvaltılarını sayalım arkadaşlar. Başlamak ister misin?
Ben başlıyorum. Ronaldo. Abi Ronaldo bildiğiniz üzere çok bir şey yemiyormuş. Çağatay abiden öğrendik bunu bugün. Magazinsel. Çağatay abinin arkadaşı.
Ama güzel.
Yemeğe gidiyorlarmış.
Çağatay nereden biliyor Ronaldo'nun yemedi?
Vallahi
<laughs> Allah, ben de bilmiyorum. Sen ben de acaba Ronaldo'nun arkadaşı Çağatay diye biri mi var?
Hayır.
Bizim
Hayır.
Hayır.
Ben sizin Çağatay
Çağatay'dan bahsediyorsa nereden bilsin?
Çağatay aradı görüntülü kanka diyor. Ne diyor bir anlatsana.
Çağatay abi diyor ki Ronaldo'nun takım arkadaşı akşam yemeğine gitmiş. Sonra çıkmış evden şey demiş. Bir daha Ronaldo yemeğe giderseniz yiyip gidin demiş. Hiçbir şey yemiyor bu adam demiş.
Bu sen bunu nereden detayı?
Ya bu ne? Sen bunu nereden biliyorsun?
Sanki telefonla...
Ama yo doğru söylüyor. Takım arkadaşı röportajında söylüyor.
Kim o? Talisca mı?
Hayır, Coutinho.
Abi Talisca deyince moralim bozuldu. Neyse ben o zaman yemeğimi söylüyorum.
Söyle.
Ben bugün Ronaldo olarak 2-3 tane haşlanmış yumurta yiyeceğim. Biraz da hıyar dilimleyeceğim. Pozisyonumu koruyacağım.
Hıyarı dilimlemeden yesen.
Çok sarar. Tuzlu mu?
Tuzlu...
Tuzlayarak yemek en güzeli.
Bence de tuzlayarak ye.
<laughs> Haaland öyle mi yiyormuş? <laughs>
<laughs> Sen ne yiyeceksin çok kahvaltıda?
Evet. Ben bugünü sakatatlarla geçireceğim ama kahvaltıda en azından bir yumurta haşladım. Üstüne de bir de Arnavut ciğeri yiyeceğim. Yani Haaland Arnavut ciğerine bayılıyormuş. Özellikle Arnavut isyanlardan. <laughs> Arnavut ciğeri.
Peki bir şey söyleyeyim. Bir gelsene Hicazi.
Kanka Haaland'ın en sevdiği yemek Edirne ciğeriymiş kanka. <laughs> Biliyor muydun?
Hayır oğlum, Arnavut ciğeri bu arada.
Tam
Arnavutçu.
Gerçek yağsız Arnavut ciğeri.
Edirne ciğeri.
Bu
Evet, Edirne ciğeri.
Seviyormuş.
arada şey doğru mu? Haaland günlük 6000 kalori alıyormuş. Sadece sakatatla besleniyormuş.
Söyleyeyim bir dakika. Adamın sakatatla beslenmesinin amacı sakatatlarda bir dolu kan yapımı, hücre yapımı şeyler var. Tamam mı? Makrofajlar, onlar bunlar her bir şey var.
B vitamini bile.
Vitaminlerden tut. Gelişme sürecinde olduğu için 7-24 sakatat diyor adam.
Sakatat diyetindeyim diyormuş ama 6000 kalori alıyor.
Bizim burada sakatatı kimler yer biliyor musunuz? Pizciler yer akşam. <laughs>
Sakat et. Sakat et. Sen biliyor musun? Sakatatları almaya gittik.
Sakat et.
Emir bir tane şeye neydi onun adı? Esnafa soruyor.
Esnafa.
Esnafa diyor ki abi diyor sakatatçı varmış burada. Nasıl gidelim? Oğlum sakatat nedir yahu diyor. Sakatat mı varmış diyor. Abi sakatat diyor. Ciğer diyor. Dalak diyor. Böbrek diyor. Daşşak diyor. Yok oğlum diyor. Sakat et diyor.
<laughs> Ben de diyorum ki Emre abi sakat at değil mi o? Sakat etme adı. Ben mi yanlış söylüyorum?
Eren oradan ne diyor? Bir adam diyor. Neyse dur onu söylemeyeyim. <laughs> Arkadaşlar ben de Icardi'yim.
Ha, Icardi ne yiyor?
Icardi normalde mangalı çok seviyor. Biliyorsunuz yani bunu.
Biliyoruz.
Ya bir kere de mangal pozu verdi adam.
Ama hayır ama yemin ederim
Adamın hepsine mangal yaptı.
Hep gidiyormuş ama.
hep mangal yapıyormuş. Bu arada hep mangal yapıyormuş. Burger yiyormuş, döner yiyormuş, dürüm yiyormuş. Hiç kontrol etmemiş kendini. Yazın gördüğünüz gibi Icardi aynı böyle çıktı ilk maçlara ama özel diyetisyeninden öğrendik arkadaşlar.
Diyetten dolayı mı şimdi formsuz gibi duruyor böyle yorgun gibi?
Evet ondan güçsüz duruyor şu anda.
Evet evet.
He.
Icardi şu an diyete başlamış arkadaşlar. Diyete başladığını da bunu diyetisyeninin bir tanıdıklarından öğrendik. Nasıl bir form tuttuğunu, nasıl bir çizelge tuttuğunu öğrendik. Ona göre de besleneceğiz. Ben bugün sabah ne yiyorum sizce?
Ne yiyorsun abi?
Yulaf artı yumurtadır.
Aynen öyle. Yulaf artı yumurta.
Bu adam diyet bir şey soracağım.
Bu adam doktor be.
Doktorluktan diyetisyenliğe biraz.
Babam aslında ben spor doktorluğu ya ne?
Ben dur dur dur. Ben çözdüm bunu.
He.
Diyetisyenlere şey yapmak. <laughs>
<laughs>
Alo?
Kim arıyor?
Gerçekten mi? Abi yenge arıyor. Van'da.
Alo Vanda. Ya arkadaşlarla toplandık da kahveye gideceğiz birazdan ya. Tamam karıcığım. Tamam karıcığım gitme diyor bana, ben gitmiyorum. Evde mangal yapacak mısın çocukları Isabella'ya?
Isabella kim?
<laughs> Kızı Isabella. Aa doğum gününe biliyoruz değil mi? Isabella'nın doğum gününe kim geldi?
Seni mi çağırdı?
Hayır. Oğlum ben babasıyım zaten. Dzeko'nun çocukları geldi.
Hadi be.
Yemin ederim.
Demek ki okuldan arkadaşlar.
Yani önden bir...
Hayır oğlum sen bilmiyorsun. Onların hepsi bak. Fred'in oğlu, Icardi'nin oğlu, Dzeko'nun oğlu.
Hayır değil. Peki o sırada Fred'in oğlu? Tek başına çağırmamışlar çocuğu kanka.
Hadi be.
Oğlum ne hadi besi, 2 yaşında çocuk nasıl çağırsınlar?
<laughs> Hayır.
Sadece Hicazi abi evet şey diyor ya, aşkın olayım çalınca küfür ediyormuş dedin abi.
Onlar aynı okula gidiyor. Ya alakası. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim, bunu söylemiyorum kamerada. Hicazi abi diyetisyen bilmem, bak, diyetisyen Yağmur bir şeyden mesaj gelmiş. Sadece mesaja bak ama ne olduğunu söyleme. Bu adamın diyet bilgileri nereden geliyor belli oldu. Bu adamın diyet bilgileri nereden geliyor?
Ama orada şey yazıyor.
Oğlum en güzel kalori gece yakılıyor.
Orada şey...
Ciğer bu evet.
Evet.
Bu ne abi?
Şu taşşak mı Hicazi?
Bu taşşak kanka, bu yürek.
Tamam.
Şu
Hayır abi, bu kalp, bu yürek.
Hayır güzel kardeşim.
Tam yürek işte, bu da yürek, bu da yürek. Yürek kalp demek zaten. Bunlar
Bende
İkisi de kalp onların.
ciğer.
yok ki yürek kalp, nereden bileyim?
Bunlar ciğer.
Ciğer değil gerizekalı, böbrek tipine baksana.
Ha bu böbrek.
E tamam.
Bak bu böbrek, kaliksler burada. Bu böbrek.
Tamam.
Taşlıymış bu böbrek, yenmez ama. Bak.
Oğlum sabahtan beri hepsini ters söylüyorsun ya.
Bak dalak hemen kanıyor, görüyor musunuz mu? Dalak çok basit bir şeydir. Böyle dokunduran rüptür olur. Girer böyle anda girer.
Direkt oluyor mu?
Evet bak kanadı hemen. Şu iki oynadım diye kanadı.
Tamam. O zaman şimdi sen ciğer mi yapacaksın?
Evet, o ciğer.
Ben ciğer yapıyorum.
Sabah. Tamam. Emir, bizim yumurtalarımız hazır. Yulaf ezmemle sütüm hazır. Hicazi şimdi ciğerini yapacak.
Hicazi değil abi.
Bunu sen de konuştun.
Hayır abi, ölürüz.
Tamam bu yeter bana sabah kahvaltısı için.
Yeter mi? Biraz daha küçük yapalım mı?
Yeter yeter fazla. Fazla bile yok. İyi, çekecek zaten kanka, bu su içi full.
Peki tereyağlı mı seviyor, normal yağlı mı?
Peki saat sabahın 6.30'unda niye kaldırdınız beni bir video için?
Tereyağı tereyağı.
Sen de bizi kaldırdın.
Siz beni niye...
Hı?
Ben Tuzla'dan geldim.
Sen Tuzla'dan geldin. Kaçta çıktın lan sen yola?
Biz Eren'le sabah namazını kıldık Sultanahmet Camii'nde, sonra geldik.
Ya dalgayı bırakın kankalar.
Dalga değil ya, kıldık.
Dalga değil, gerçek bu arada.
Denizde dalga, günaydın abla.
Hocam aynen bu arada Cumhuriyet'in 100.
Cumhuriyetimizin 100. yılda kutlu olsun buradan. Onu da söylemeyi unutmayın.
yılı bugün.
Evet. Efendim.
O zaman ben de şöyle Türk bayrağıyla çıkayım.
Türk bayrağı Galatasaray forması o.
Heh.
Türk bayrağı değil kanka.
Hayda, bu ne, şu ne kankam?
Aa pardon özür dilerim. Ben eskiye gitti. Çok eskiye gitti benim.
O opsiyonel.
Opsiyonel.
Şampiyon olunca Türk bayrağı koyuluyor ya formalara. Hicazi abi geçen sene şampiyonu Galatasaray olduğunu unuttu bir an.
Adam ciğer yapıyor.
Haaland kendi mi yapıyor acaba ciğerini? Anlayacağım bakayım bu şakayı. Pis.
Tabii efendim.
Aynısını yapıyor bu çocuğu.
Haaland'ı ben okudum. Ciğerlerini bir parmak boğum kadar kesermiş.
Ya hadi geç şimdi. Haaland benden iyi kimse bilemez.
Peki Icardi ne yiyor?
Ne?
Kerem'in asistlerini.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
<laughs> Değil mi? Bizim evin çöplüğünden.
Sen galiba Galatasaraylılardan linç yemek istiyorsun abi.
Ben mi?
Evet.
Bence Kerem en iyisi.
Ya şu form
Kerem en iyiniz Kerem.
Ha, bunları yaz.
çok güzel ya.
Niye Türk bayrağı yok burada?
Şampiyon olamamışlar çünkü. <laughs> İşte seninle bir ömür böyle gel bir sanayım.
Oğlum Ziyech buna bir şey mi verdi sabah sabah? <laughs>
Şimdi arkadaşlar diyet olarak yulaf ezmesi biliyorsunuz hem kilo aldırır ama sağlıklı kilo aldırır. Liftir bu yani, lif. İlif. Analarımız duşta bizi iliflerdi. Biz de büyüyünce lif yiyoruz. Bakın natürel lif. O lif bu milf mi? Arkadaşlar benim kahvaltım hazır. Yumurtam orada. Yulafımı da yaptım. Hodri meydan.
Su.
Kanka sen hep suyu desene video boyunca.
<laughs> Hiç konuşmayayım değil mi? Su. Bak şu an sabah su.
Kahvaltın hazır mı?
Su.
Ne yiyeceksin yemekte?
Su. Sumurta.
Ne yapmış tabağa? Gülen yüz.
Sunum, sunum, sunum. Ronaldo da mutsuz bir adam. Mutluluğunu böyle yansıtmaya çalışıyor.
Ya Allah aşkına bir şey söyleyeceğim. Ben hayatımda bu kadar kötü az şey yedim. Saman gibi süt içinde saman yiyorum. Bir tane salatandan alıp ağzımı tatlandırabilir miyim?
Su. Su. Bir şey diyeceğim. Haaland.
Aşkın olayım.
Baba.
Haaland.
Adam belli ya. Birer tane almak ister misiniz? Köpek gibi pişmiş.
Ben isterim ya.
Bir tane alabilir miyim?
Alayım. Vallahi çok güzel.
Haaland'ım. Haaland'cım. VS gel. Hani sen sağlanmışsın ya, gel bir 2008 Ronaldo gel.
Oha!
Haaland patlarsın öyle.
Bu da kırılmadı ki.
Nasıl kırılmadı?
Kırıldı lan.
Allah için ver ver. Ver ver.
Kırıldı lan. Ah.
Kırılmadı değil. <laughs>
Oğlum zaten çatlak orası.
Yalancı.
Gel. Lan orası zaten çatlak gel.
Abi elime niye vuruyor?
Oha!
<laughs>
Kerem'in Rize spor maçında çıktığı, güzel oynadığı gibi. Abi sen de güzel yemekler yesene. Bu ne? Allah'ını gözünü Muhammed'ini seversem ya. Bu ne ya?
Sizce Icardi bugün Cumhuriyet paylaşımı yapar mı?
Dün 100. yıl formasıyla paylaşmış. O bir zorunlu reklam mıydı?
Bilmiyorum.
Zorunlu reklam olsa Kerem Aktürkoğlu da yapardı kanka.
Yaptı zaten.
Yap.
Zorla gülüyor diyorlar hatta. Ben bilmiyorum.
Evet ben diyor.
Öyle de demiyorsun da.
Öyle demiyorsun da düşünsene Haaland, Icardi ve Ronaldo şu muhabbeti yapıyor.
İyi yönde kullanmaya çalışıyorum.
Vallahi tebrik ederiz. Ben de bayağıdır görmüyordum.
Şu bir.
Baba bir bakıyorsunuz gelecekte bir takımda Haaland, Icardi, Ronaldo hepsi aynı takımdalar. Ronaldo teknik direktör, Haaland'ı yönetiyor. Icardi de <clears throat> teknik heyette.
Icardi neci olurdu acaba?
Sağlık doktoru amına. Neci olacak? Forvet olacak.
Ben Icardi'yi biliyorum. Ben biliyorum.
Kardiyolog.
Icardiyolog.
Gece oyuncuları zapt etme görevi orada.
Ben var ya Icardi'nin neden bu kadar güçsüz olduğunu anladım bu son 10 gündür, 20 gündür. Baba bu yulafı yiyen adamın var ya ne şeyi kalkar ne ayağı kalkar yerden yani.
Haaland'ı da köpek gibi koştuğunu, at gibi koştuğunu nasıl anladım biliyor musun? Baba bu ciğerde öyle bir kan hücreleri bilmem neler, cartlar, curtlar, makrofajlar, amlar, curtlar var ki of. Yedim mi kalkıyor direkt.
Abi Ronaldo'dan ben bir şey anlayamadım şu an. Bu adam hiçbir şey yemiyor. Nasıl bu kadar güçlü? Gerçi protein değil mi?
Güzel kardeşim. Güzel kardeşim. Adam saf proteinle besleniyor. Saf.
Evet ya.
Sen biliyorsun değil mi benim beraber çekmedik mi benim bir hafta Ronaldo'yu?
Ha.
Neler yedik?
Abi sen sadece beni sahaya çağırdın. Yemekleri kendin yedin. Abi aile izliyorum, bütün parayı kendin yiyor. <laughs> Bir şey diyeceğim Hicazi abi de sana. Emre abi yarım saattir şey diyor, Icardi güçsüz şu an falan falan.
Güçsüz şu an.
Adam o haliyle ligin içinden <laughs> geçiyor.
Ona bir şey demiyorum ama güçsüz.
E kankam.
Kanka bu ne atik ailesi gibi olduk koyduk.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Vegan bir protestosu olsa Türkiye'de de yurt dışındaki gibi. Önüne çıkıp burger yer miydiniz? Ciddi soruyorum size.
Ben 3 tane cheeseburger yerdim kanka. <laughs>
Sen yemez miydin?
Ben yemezdim ya.
Saygı diye mi?
Yo, o pozisyona hiç durmak istemezdim yani. Gerek yok. <laughs>
<laughs> Aynı kareye mi girmek istemezdin? Kanka.
Ya. <laughs> Öğünümü bitirdim bu arada bak. Emre abi.
Abi benimki de bitti. Yumurtamı da yedim. Ciğerimi de yedim. Ucundan bir birlikte yesek ya. Şu ciğeri bitireyim öyle yiyeyim.
Kanka.
Tamam.
Önce sen ısır, ondan sonra ağzına ver.
Şey videosu gibi olacak. Aga aynı bardaktan su içer misin? Oğlum. Niye sessizlik oldu? <laughs>
Normalde kahvaltıda yumurta yerim, zeytin peynir yerim ama bugün Haaland gibi bir kahvaltı yapmak istediğim için ciğer yaptım yanında. Sabah ciğer yememiştim. Tabii ki tandır mandır balık malık yediğim oldu ama ciğeri ilk defa yedim. Ciğer de güzelmiş. Sabah iyi gidiyormuş. Dinçleştirdi beni. Bir de üstünden bir keyif <laughs> çaktık mı tamamdır, rahatlarız.
Evet, ben bugün güne Ronaldo gibi başladım. Normalde açık konuşacağım, kahvaltı çok yapamıyorum çünkü çok geç kalkıyorum. Kalktığım zamanlarda yumurta hiç yiyemiyorum. Evet diyeceksiniz ki şimdi sporcusun nasıl yumurta yiyorsun? Yiyemiyorum. Şu an kendimi çok aç hissediyorum. Bu adam hiçbir şey yemiyor. Bu adam nasıl bu kadar güçlü ya? Sevgiler.
Arkadaşlar ben normal hayatta kahvaltı yapmıyorum. Bu benim için aslında ekstra oldu. Yani Icardi'nin diyet formu benim için ekstra bir kalori oldu. O yüzden normalde sabahları enerjisiz uyanıyordum. Şu an enerjiyle uyandım. Bildiğin antrenmana hazırım.
Beyler o kadar yedik içtik. Sofrayı kim toplayacak, bulaşıkları kim yıkayacak?
Benim yaşım küçük, ben toplarım ya.
Aferin, aferin, aferin abi, kendini bilmen iyi.
<laughs>
Peki benim duruş nasıl?
Abi size bir şey diyeceğim. Hicazi abi koridorda çeksene.
Bir koşsana, bir koşsana.
Hicazi abi koridoru şu Haaland gibi yapsana.
Şuradan koş, şuradan koş, şuradan koş. Ananı sikeyim.
Haaland bir yerinde dur Haaland.
Ballon d'Or'lar. <laughs> Kimler Ballon d'Or'a? Babam benim ismim var burada.
Ben neredeyim?
Hayırlı uğurlu olsun Erling Haaland. Sen neredesin?
Bir şey diyeceğim, ben neredeyim? Ronaldo nerede?
Çok güzel uyuyor bu arada.
Bir şey diyeceğim.
Görünüyor güzel. Yorulmuş. Bugün yorulmuş antrenmanda. <laughs> Söylenmedi hiç. Bana ait. Bunlar düşler. Oğlum niye gidiyorsun, salak mısın?
Ulan Ziyech'ten ağrı kesici istedim. O mu uyuttu beni? Ne verdi Ziyech amına? Akşam yemeğinde ne yiyeceğimizi söylemedik. Direkt daldın yüreğe.
Aa evet ya, mutfağa girdim.
Bir gel bir şöyle.
Ben söylesem ben yapayım.
Şimdi arkadaşlar ben Icardi olarak akşam yemeğinde bu diyet programımda yağsız et ve salata yiyeceğim.
Ben yürek yiyeceğim kanka.
Ben de bugün Icardi kardeşime dahil oluyorum. Ben de çünkü genelde diyet gibi beslendiğim için harbi Ronaldo hiçbir şey yemiyor. Aç kaldım ben bu videoda.
Evet, doğru söylüyorsun.
Neyse ben de bugün yağsız et yiyeceğim. Bir de Icardi kardeşime hıyar verirse hıyar yiyeceğim.
O da bende var, tamam.
Baba ben...
Ya bir şey söyleyeceğim. Yüreğe yapmaya Haaland gibi gelsene.
Ananı et pişiriyorum. Ronaldo kardeşimle etimizi yapacağız.
Kuru üzüm yap. Ara öğün.
Ne oldu lan?
Elime sıçradı.
Günde en az 6 tane havuç yemeden duramıyorum. Çünkü havucun içinde vitamin A var. Vitamin A da gözlere iyi geliyor. Yani neden gözlere iyi gelsin? Haaland daha gencecik çocuk. Neden havuç tüketiyor? Benim tahminim topa fokuslanmak için saha içinde. Yer misiniz?
Afiyet olsun beyler.
Abi sağ ol.
Videomuzun sonuna geldik. Ben yemeğimi anlatayım. Arkadaşlar Icardi bugün salata ve yağsız bir et yiyor. Çünkü diyette. Haaland ne yiyor?
Haaland şimdi yürek yiyor. Maçları da yürek yiyerek çıkıyor fark ettiyseniz. Bir ikincisi normalde bugün yani billuru <laughs> yiyecektim.
Şak mı geç?
Yani sakatat beslenmesi, bol protein, bol kuvvet.
Ben bugün Icardi ile aynı yemeği paylaşıyorum. Bol salatalı, yeşillikli, az pişmiş bir et yiyorum. Ronaldo aç yaşıyormuş ya.
Bunu elle yiyeceksin, elle. Ronaldo Arabistan'da elle yiyormuş bak. Sü! <laughs>